Enkazlardan çıkıp sevdiysek seni, hangi deprem yıkar bizi? Aşırız Kocaeli, seviyoruz beni.
Bu dizeler 1999 Kocaeli depreminin acılarına rağmen şehrin ve taraftarların sevgi ve dayanıklılığını simgeler. 17 Ağustos 1999 depreminde binlerce insan hayatını kaybetti. Şehir büyük yıkıma uğradı. Bu marş Kocaelispor'un taraftar grubu Hodri Meydan tarafından enkazdan yeniden doğuşu sembolize etmek için bestelendi. Zamanla sadece bir tezahürat değil, kentin hafızası ve dayanışmanın simgesi haline geldi. İlk olarak tribünlerde söylendi, kısa sürede kulüp camiası benimsedi. YouTube, Instagram gibi sosyal medya videoları paylaşıldıkça daha geniş kitlelere ulaştı. Özellikle Kocaelispor'un alt liglere düştüğü dönemlerde taraftar için moral ve direnç kaynağı oldu. Sadece bir futbol marşı değil, şehrin acısından doğan kolektif bir kimlik sembolü. Hangi deprem yıkar bizi sözü, Kocaeli halkının ve Kocaelispor'un asla yıkılmayacağını anlatır. Kısaca bu marş, Kocaeli'nin enkazdan doğuşunu, şehre olan aşkı ve tribünlerin direncini anlatan unutulmaz bir eserdir.